Merhaba arkadaşlar. Bugünkü Arduino dersimize döngüler konusuyla devam ediyoruz. Yapacağımız döngü uygulamalarını programımızın seri port ekranında test edeceğiz. Dersimizde while, do-while ve for döngülerini göreceğiz. Öncelikle programımızı bir başlatalım. İlk olarak while döngüsünün kullanımı ile başlıyoruz. While döngüsü içerisindeki şart doğru olduğu sürece devam eden bir döngü türüdür. Yani dolayısıyla döngünün içerisinde şartı değiştiren bir ifade olması şart. Yani döngünün içerisine yazdığımız şartı bitirecek bir ifade yazmamız gerekiyor. Aksi takdirde kodlarımız sonsuz döngüye girebilir. Kullanımı oldukça basittir. Şimdi bir uygulama ile kullanımına bakalım. Üst kısma öncelikle değişkenimi tanımlıyorum. Int türünde bir a değişkeni tanımlıyorum ve değerini de bir olarak atıyorum. Daha sonra daha önceki derslerimizde de yaptığımız gibi setup bölümüne serial parantez içinde dokuz bin altı yüz değerini veriyorum. Haberleşme hızını tanımlıyoruz. Daha sonra loop bölümünden devam edelim. Buraya doğrudan while döngümüzü yazalım. Döngümüz gördüğünüz gibi daha önceki derslerimizde gördüğümüz if döngüsüne benziyor. Ancak ondan farklı olarak tabii ki burada bir döngü oluşturacak. Döngümüzün şartını şu normal parantezlerin içerisine yazıyoruz. Bu döngünün şartı a küçük eşit on olsun. A'yı tanımladığımız yani ya da A değişkeninin aldığı değere göre döngü işlem yapacak. Şartlar sağlandığı sürece bu döngü her seferinde şu süslü parantezler içerisinde dönmeye devam edecek. Tabi her döngün, döngü gerçekleştirildiğinde ne olacağını bu bölüme tanımlıyoruz ve biz şimdilik basit olarak bir print satır print'i ekleyelim ve her döngüde A'yı yazalım. A sabit olarak en başta bir tanımlandığı için bu döngü A'nın on, yani bu haliyle bırakırsak en azından A'nın on olma olasılığı olmadığı için sürekli sonsuz bir döngüye girecek. Biz bu kısımda A'yı değiştirecek bir koşul, ifade yazmamız gerekiyor. Örneğin şöyle bir ifade ekliyorum buraya.
Bu ifade her döngü döndüğünde A'nın değerini bir kez arttır ve yine, yine A'ya ata demek. Yine bunu benzer şekilde A eksi olarak da tanımlayabiliriz. Ee, ya da benzer bir yazımı olan A artı artı veya A eksi eksi olarak da bunu kullanabiliriz. Şimdi şu ilk başta kullandığımız şekliyle kullanalım. Döngü her döndüğünde A'yı bir arttırıyoruz. Bu artan A değeri while'in içerisindeki teste de giriyor, kontrole de giriyor. Her seferinde A artacak ve on olduğunda artık while şartı kontrolü sağlanmadığı için döngüden çıkılacak. Şu alt kısma da yine serial print yapıp bitti diyorum. En azından döngünün tamamlandığını anlayıp altta bir yazı yapalım. Yazı olsun. While olarak da yine bir yazalım. Gördüğünüz gibi while'ı burada da kullandık. Biraz önce bahsettiğimiz e, şu şarttaki e, olmadığında gerçekleşen sonsuz döngü art, aslında burada gerçekleşiyor ve e, buradaki e, kod satırları while'den hiç çıkma, çıkamadığı için şu loop gerçekleşmiyor ve dolayısıyla işlemi bir kez yapmış oluyoruz. Burada da while'ın farklı bir kullanımını gördük, görmüş oluyoruz. Daha önce kullanmıştık zaten. Şimdi bu yazdığımız while döngüsü kodlarını bir kontrol edelim. Öncelikle kaydediyorum. Masa üstüne kaydettim. Herhangi bir hata olursa bize hata hakkında bilgi verir. Örneğin şurada bir hata yaptığımızı varsayarsak bu satırda bir noktalı virgülle ilgili bir hata olduğunu bize söylüyor. Yani bunu kullanıyorsan bir noktalı virgül kullanmalısın şeklinde aslında güzel bir bilgi veriyor. Onu düzelttikten sonra tekrar kontrolümüzü yapabiliriz. Derleme tamamlandı. Şimdi Arduino programımıza kodlarımızı yollayalım. Tabi daha önceki derslerde de söylediğim gibi bu işlem için önce Arduino'yu bilgisayarımıza bağlayıp şu bölümden portlarımızı ve kartımızı kontrol etmemiz lazım. Yine standart olarak Uno kartını kullanıyoruz ve de bu karta yüklemeyi yapalım. Daha sonra seri port ekranından kontrolüne bir bakalım. Gördüğünüz gibi döngü on kez döndü. İlk başta A'yı bir atamıştık. İlk döngüde bir olarak yazdı. Daha sonra bir arttırdı, iki yaptı. Döngü bir, bir kez daha döndü ve ikiyi yazdı. Sonra bir daha arttırdı, üç. Bu, bu şekilde arttıra arttıra en son ona geldiğinde artık şarttan on bire geçemiyor. Çünkü ancak ona kadar şart sağlanıyor.
Bu on bir olduğunda while döngüsü sağlanmayacağı için doğrudan çıkış yapıp şu satırı işleme alıyor. Bu satırı da yaptıktan sonra burada artık bitiyor işlemimiz. Dolayısıyla gördüğünüz gibi while ile on döngülük bir basit bir uygulama yaptık. Tabi buradaki döngüdeki kontroller değişebilir. Değişecektir de her yazdığınız koda göre. Belirli bir sayıda bu tip e, döngüler yapmak istediğimizde while'ı kullanabiliriz. E, bu dersimizi de burada sonlandırıyoruz.